Hayatındaki en önemli dönüm noktalarından biri YKSDİL'e hazırlanırken 22 yıllık sınav hazırlık tecrübesiyle 2019 YKSDİL Ankara birincisi Deniz Pınar, daha iyi bir okul, daha iyi bir yaşam ve hayallerini gerçekleştirmen için sınav hazırlık alanında uzman eğitimci kadrosuyla ve tamamen sınava dönük stratejilerle yoğunlaştırılmış soru teknikleri programını Türkiye ile paylaşıyor. YKSDİL Uzaktan Eğitim Strateji Programımız istediğin zaman, istediğin yerden hangi cihazla bağlanmak istersen seninle.